Evet, şimdi arkadaşlar burada son olarak isActive e, A P I'mizi de yazalım ve Flask videolarını burada sonlandırmış olalım. Yine aynı şekilde pratik için yazıyorum bu son kısmı. IsActive şeklinde olsun endpoint'im. Bu sefer metodun post ile get olsun. Onu da görmüş olalım. Methods dedim ve burada metodumu get olarak belirledim. Fonksiyon ismini yine isActive verdim. Burada fonksiyon ismini istediğinizi verebiliyorsunuz bu arada. Ee, bir problem oluşturmuyor. Yine um, e-mail ve şifre alalım kullanıcımızdan. Hatta şifreye de gerek yok. Sadece e-mail alalım. Ama bunu get'le alacağım için artık value ile değil de argümanla alacağım. Daha sonrasında yaptığım gibi yine buradan bir D B nesnesi türetiyorum ve e, D B'den hangi metodu çalıştıracağım? IsActive metodunu çalıştıracağım. D B nokta isActive dedim ve buradan neyi göndereceğim buna? E-mail'i göndereceğim. Burada bir problem oluşursa eğer diye sorguda try except e, bloğunu alıyorum arkadaşlar. Bunu gönderdikten sonra kullanıcıya ne göstereceğim? Bir problem oluşmazsa user aktif şeklinde bir cevap dönelim. Tabii ki bunun ne olması lazımdı? Bu şekilde string olarak değil de, yani string olarak da olur tabii ki. Ama uygun metodun burada JSON olduğunu size belirtmem gerekir. Message user aktif şeklinde. Except kısmında da veya bunu neden böyle yapıyoruz? Böyle yapmayalım. Yine true false dönebiliriz burada. Öncekiler gibi. Bunu bir statüsü alalım. Status true ise bu cevabı dönelim. False ise user inaktif şeklinde user uh, inactive or diyelim. Çünkü user hiç e, sistemde olmayabilir.
User not found diyelim. Neden bunu böyle söyledim? Çünkü biz S Q L isteğimizi attığımız zaman eğer e, e-mail ile isActive parametresi sıfırsa da bize boş bir şey dönecek. E, aynı şekilde e-mail yoksa da bize yine false şeklinde bir şey dönecek. Tamam. Geldim buraya. Hemen connection objemi türettim. Cursor'ımı aldım yine aynı şekilde. S Q L text'imi aldım. Bu sefer diğerinden farklı olarak ee, sadece e-mail'i döndürmesini istiyorum ve burada bir condition daha yazacağım arkadaşlar. Bu sefer isActive'liğe bakacağım. IsActive eşittir bir ise diyeceğim. Daha sonrasında bu cursor'ı çalıştıracağım. Execute S Q L, X, e, S Q L text ve buraya yine aynen alabilirim. Result bir, bir tane dön. Eğer result varsa true dön. Else durumunda da false dön dedim. Tabi buraya bir de e-mail parametremi vermem lazım. Ve servisimizi tekrar restart edelim. Şimdi bu bir get isteği olduğu için artık buna e, tarayıcıdan da erişebiliyor olacağım. Hemen şurayı kopyalayıp aldım. Buraya ve endpoint'imi yazıyorum arkadaşlar. IsActive şeklinde. Burada bize user inactive veya not found dedi. Çünkü herhangi bir parametre göndermedim ilk etapta. Burada e, parametre gönderirken nasıl göndereceğim? Soru işareti dedim. E-mail eşittir. Hemen şurada Postman'den e-mailimizi alalım. E-mail'i biz default olarak e, bir veriyorduk isActive'ini. Ve user aktif olarak e, bir sonuç aldığımızı gördük. Burada soru işareti, e-mail ve bu şekilde Postman'den atalım aynı isteği. At request dedim. Get metodu olacak. Bunu aynen de kopyalayabilirim buraya. Hatta şöyle göstereyim. Şu kısmı ben siliyorum arkadaşlar. IsActive ve artık buradaki parametre kısmından verdiğim zaman yukarıya da yazdığını görebilirsiniz. Hemen şuradan maili de alalım.
Bakın, burada aynı ifadeyi yazdığını görebilirsiniz. Send dedim. User aktif olarak görüntüledim arkadaşlar. Şurada servisin içine gidip Show in Explorer diyelim. Düzeltiyorum, database'in içinden aktif olan kullanıcıyı inaktif hale getirelim. Şunu artık sıfır yapalım. Kaydet diyelim. Ve tarayıcıdan bu sefer aynı şekilde istek gönderdiğim zaman user inactive veya user not found olarak bir çıktı aldığımızı görüyoruz arkadaşlar. E, Flask'ta anlatacaklarım aslında bu kadar. Tabi burada e, database'de başka sorgular da gösterebilirdim. E, update sorguları vesaire. Ama hani konu Flask üzerinde olduğu için bu videoda bunları göstermeyeceğim. Bir sonraki seride Flask RESTful aslında anlatacağız. E, Flask RESTful'da bunlara biraz daha değinmeye çalışacağım. Biraz daha detaylı çekmeye çalışacağım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.